Merhaba sevgili Evrenin Yansıması dinleyicileri. Bugün kadim bilgeliğin en derin ve dönüştürücü sırlarından birine, yani Kundalini enerjisine odaklanacağız. Bu sadece bir kavram değil, omuriliğimizin tabanında uyuyan, sınırsız bir potansiyel barındıran kozmik bir yaşam enerjisidir. Halk arasında genellikle yanlış anlaşılan veya hakkında spekülasyonlar yapılan Kundalini, doğru anlaşıldığında cinsel enerjinin nasıl kişisel güce ve yaratıma dönüştürülebileceğinin anahtarını sunar. Peki, Kundalini nedir ve neden bu kadar güçlüdür? Cinsel enerjimizi dönüştürmek ne anlama geliyor ve bu hayatımızı nasıl kökten değiştirebilir? Kundalini uyanışı süreci nasıl işler, potansiyel faydaları ve dikkat edilmesi gerekenler nelerdir? Hazırsanız içimizdeki ilahi gücü uyandırma ve hayatımızı bu kadim enerjiyle dönüştürme yolculuğuna çıkalım. Kundalini nedir? Omurilikteki uyuyan dev Kundalini, Sanskritçe bir terim olup sarmal veya yılan gibi kıvrılmış anlamına gelir. Çoğu spiritüel geleneğe göre Kundalini, insan vücudunun omurilik tabanında kök çakra Muladhara bölgesinde 3,5 kez sarılı bir yılan gibi uyuyan ilahi bir yaşam gücü enerjisidir. Bu enerji, potansiyelimizin, yaratıcılığımızın ve spiritüel uyanışımızın temelidir. Doğu felsefelerinde ve tantrik öğretilerde Kundalini, tüm evreni oluşturan kozmik yaşam enerjisinin mikrokozmik bir yansıması olarak kabul edilir. Genellikle Kundalini Shakti olarak anılır, yani yaratıcı, dişil bir enerji prensibidir. Normalde uyku halinde olan bu enerji, uygun pratikler ve doğru niyetle uyandırıldığında, omurilik boyunca yukarı doğru yükselerek tüm çakra sistemimizi, enerji merkezlerimizi temizler, dengeler ve aktive eder. Bu süreç kişinin fiziksel, zihinsel, duygusal ve spiritüel boyutlarında derin dönüşümler yaratır. Neden bu kadar güçlüdür? Çünkü Kundalini sadece fiziksel bir enerji değil, aynı zamanda bilinçaltımızın, ruhumuzun ve kolektif bilincin derinliklerine açılan bir kapıdır. Uyandığında kişiye eşsiz bir farkındalık, sezgisel yetenekler, derin bir içsel huzur ve yaşamın amacına dair netlik sunar. Cinsel enerji ve yaratım gücü. Bilinçli kullanım Kundalini enerjisiyle sıkça ilişkilendirilen kavramlardan biri de cinsel enerjidir. Ancak bu ilişki genellikle yanlış anlaşılır. Cinsel enerji sadece fiziksel bir eylemle sınırlı değildir. Aksine yaşamın, yaratıcılığın ve her türlü tezahürün temel itici gücüdür.
Bu, bir binanın inşasından, bir eserin yaratılmasına, bir fikrin hayata geçirilmesinden yeni bir ilişki kurmaya kadar her alanda kullanılan evrensel bir yaşam enerjisidir. Cinsel enerji, yaşam gücü enerjisi ve Kundalini arasındaki fark şudur. Cinsel enerji, Kundalini'nin tezahürlerinden biri veya Kundalini'yi uyandırmak için kullanılabilecek bir araçtır. Kundalini ise cinsel enerjiden çok daha kapsayıcı, tüm çakra sistemini ve bilinci etkileyen ilahi bir kaynaktır. Cinsel enerjinizi dönüştürmek, onu sadece fiziksel zevk için değil, aynı zamanda daha yüksek amaçlar için kullanmayı öğrenmektir. Bu, enerjiyi bastırmak değil, onu yükseltmek ve farklı alanlara kanalize etmektir. Yaratıcılık, sanatsal üretim, müzik, yazarlık, yenilikçi fikirler geliştirme. Odaklanma ve disiplin, projelere, hedeflere daha derin bir tutku ve adanmışlıkla yaklaşma. İlişkiler, sevgi, şefkat ve bağlantı kurma kapasitesini artırma. Manevi gelişim, spiritüel pratiklerde daha derin seviyelere inme. Sağlık ve canlılık, genel enerjiyi, bağışıklığı ve yaşam gücünü artırma. Bu, enerjiyi sublimasyon yoluyla düşük frekanslı bir enerjiyi daha yüksek frekanslı bir amaca dönüştürme, bilinçli bir şekilde yönetmekle ilgilidir. Cinsel enerjinin yaşamın kendisi gibi tezahür ettirme ve yaratma potansiyelinin en ham halini taşıdığını anlamak, bu enerjiyi kullanarak hayatımızı nasıl dönüştürebileceğimizin ilk adımıdır. Kundalini uyanışı. Bir dönüşüm süreci. Kundalini uyanışı, kişiden kişiye farklılık gösteren, genellikle kademeli ama bazen de ani ve yoğun olabilen bir süreçtir. Bu uyanış genellikle yoga, meditasyon, nefes teknikleri, pranayama, mantra söyleme ve farkındalık pratikleri gibi spiritüel disiplinler aracılığıyla tetiklenir. Ancak bazen kendiliğinden derin bir spiritüel deneyim veya travmatik bir olay sonrası da meydana gelebilir. Kundalini uyanışının belirtileri çok çeşitlidir ve fiziksel, zihinsel, duygusal ve spiritüel düzeylerde hissedilebilir. Fiziksel belirtiler: omurilikte ısı, karıncalanma, elektriklenme hisleri, istemsiz vücut hareketleri, kriyalar, titreme, uyuşma, enerjinin vücutta dolaşması, enerji dalgaları, artan hassasiyet, uykusuzluk veya derin uyku. Zihinsel belirtiler: zihinsel netlik, artan odaklanma, yaratıcılıkta patlama, sezgisel yeteneklerin güçlenmesi, senkronisitelerin artması, bazen zihinsel karışıklık veya yoğun düşünce akışı.
Duygusal belirtiler, yoğun neşe ve coşku anları, derin huzur, koşulsuz sevgi hissi. Bazen geçmişten gelen bastırılmış duyguların korku, öfke, üzüntü yüzeye çıkması ve arınması. Spiritüel belirtiler, evrenle derin bir bağlantı hissi, yaşamın amacına dair netlik, ego kimliğinde çözülme, birliğe dair deneyimler, geçmiş yaşam anıları veya vizyonlar. Önemli uyarı. Kundalini uyanışı yoğun bir süreç olabilir ve doğru rehberlik olmadan yönetilmesi zor olabilir. Deneyimli bir öğretmen veya rehber eşliğinde bu sürece başlamak, olası zorlukları aşmada ve süreci daha güvenli bir şekilde deneyimlemede kritik öneme sahiptir. Kontrolsüz veya dengesiz bir uyanış, Kundalini sendromu olarak bilinen fiziksel veya zihinsel sıkıntılara yol açabilir. Hayatını değiştirmek. Kundalini'nin dönüştürücü gücü. Kundalini uyanışı sadece spiritüel bir deneyimden çok daha fazlasıdır. Tüm yaşamınızı kökten dönüştürme potansiyeline sahiptir. Bu enerji yükseldikçe tüm çakralarınızı temizleyip dengeler ve bu da hayatınızın her alanına yansır. Daha derin bir farkındalık ve bilinç, yaşamı daha derin bir düzeyde anlamaya başlarsınız. Kendinize, başkalarına ve evrene karşı farkındalığınız artar. Yaratıcılıkta patlama. İçinizdeki yaratıcı potansiyel açığa çıkar. Yeni fikirler, projeler ve çözümler kolaylıkla size gelir. Güçlü sezgi ve içsel rehberlik. İç sesiniz daha netleşir, doğru kararları almak ve hayatın akışına güvenmek kolaylaşır. Duygusal şifa ve denge. Bastırılmış travmalar ve olumsuz duygular yüzeye çıkar ve şifalanır. Duygusal olarak daha stabil ve dengeli hissedersiniz. Fiziksel canlılık ve sağlık. Enerji akışı bedeni iyileştirebilir, kronik ağrıları hafifletebilir ve genel canlılığı artırabilir. İlişkilerde dönüşüm. Kendinize ve başkalarına karşı daha koşulsuz bir sevgi ve empati hissedersiniz. Toksik ilişkiler doğal olarak çözülürken daha sağlıklı ve derin bağlar kurarsınız. Amaç ve anlam duygusu. Hayatınızın daha büyük bir amacına dair netlik kazanırsınız. Varlığınızın derin anlamını ve bu dünyaya geliş nedeninizi daha iyi idrak edersiniz. Bolluk ve tezahür yeteneği. Yüksek bir frekansta titreştiğiniz için arzuladığınız şeyleri sadece maddi değil, her türlü bolluğu hayatınıza çekme yeteneğiniz artar. Kundalini uyanışı kişiyi dar ego bilincinden çıkarıp daha geniş evrensel bir bilince taşır. Bu, ben olmaktan biz olmaya doğru bir evrimdir.
Bireysellikten birliğe doğru bir sıçramadır. Kundalini uyanışını desteklemek için pratikler. Kundalini enerjisini uyandırmak ve yönetmek için çeşitli pratikler mevcuttur. Bu pratikler enerjinin güvenli ve dengeli bir şekilde yükselmesine yardımcı olur. Kundalini yoga, nefes, pranayama, mantra, mudra ve kriya adı verilen fiziksel hareketlerin birleşimiyle Kundalini enerjisini uyandırmaya odaklanan özel bir yoga türüdür. Nefes çalışmaları, pranayama. Özellikle ateş nefesi gibi güçlü pranayama teknikleri, enerji kanallarını, nadileri temizler ve kundaliniyi yukarı doğru itmeye yardımcı olur. Meditasyon. Düzenli meditasyon zihni sakinleştirir, bilinçaltına erişimi kolaylaştırır ve enerjinin bedende serbestçe akmasına izin verir. Mantra söyleme. Titreşimsel sesler olan mantralar, belirli frekansları harekete geçirerek enerji merkezlerini uyarır. Farkındalık, mindfulness, anın içinde kalmak, düşünceleri ve duyguları gözlemlemek, enerjiyi dağıtmak yerine onu merkezde tutmaya yardımcı olur. Sağlıklı yaşam tarzı, temiz beslenme, yeterli uyku, doğayla bağlantı kurma ve fiziksel aktivite, enerjinin dengeli bir şekilde akmasını destekler. Enerji çalışmaları. Reiki, şifa dokunuşu gibi enerji aktarım teknikleri, enerji blokajlarını çözerek Kundalini'nin akışını kolaylaştırabilir. Deneyimli bir rehber. Bu süreçte Kundalini konusunda deneyimli bir yoga öğretmeni, spiritüel rehber veya enerji uzmanı ile çalışmak, güvenli ve etkili bir uyanış süreci için kritik öneme sahiptir. Cinsel enerjiyi yaratıma dönüştürme yolları. Cinsel enerjinizi sadece fiziksel seviyede değil, aynı zamanda daha yüksek bir yaratım ve tezahür gücü olarak kullanmak için pratik yollar şunlardır. Bilinçli nefes ve odaklanma. Cinsel uyarılma anında enerjiyi sadece alt çakralarda tutmak yerine derin nefeslerle bu enerjiyi omurilik boyunca yukarı doğru, kalp çakrasına, boğaz çakrasına veya üçüncü göze yönlendirdiğinizi imgeleyin. Bu enerjiyi yüceltir. Yaratıcı projelere kanalize etme. Cinsel enerjinin yoğunluğunu tutkuyla bağlı olduğunuz bir sanatsal projeye, bir iş fikrine veya kişisel gelişiminize yönelik bir hedefe yönlendirin. Bu enerji inanılmaz bir itici güç sağlar. Meditasyon ve görselleştirme.
Cinsel enerjinin yükseldiğini hissettiğinizde bunu bir ışık veya sıcaklık olarak imgeleyin ve bu enerjinin bedeninizin her yerine yayıldığını, özellikle de istediğiniz bir hedefe doğru aktığını görselleştirin. Yoga ve hareket. Bazı yoga pozları ve tai chi gibi hareket sanatları, cinsel enerjiyi bedende dolaştırarak dengelemeye ve dönüştürmeye yardımcı olur. Mantra ve ses. Belirli mantraları veya sesleri kullanmak, enerjinin titreşimini yükselterek onu farklı bir forma dönüştürebilir. Dönüşüm yolculuğunuz için ürün önerisi Kundalini uyanışı ve cinsel enerjiyi dönüştürme yolculuğunuz, derin bir kendini keşif ve sınırsız potansiyelinizi açığa çıkarma fırsatıdır. Bu süreçte size rehberlik etmek ve enerjisel hizalanmanızı desteklemek için Shopier mağazamızdaki özel olarak hazırlanmış bilinçaltı telkinlerine dikkatinizi çekmek istiyorum. Özellikle bu konuyla bağlantılı olarak enerji yükseltme ve çakra dengesi telkini. Bu telkin tüm çakralarınızın, enerji merkezlerinizin temizlenmesine, dengelenmesine ve Kundalini enerjisinin güvenli bir şekilde yükselmesine yardımcı olmak üzere tasarlandı. Daha yüksek bir frekansta titreşmenizi ve yaşam gücünüzü artırmanızı destekler. Yaratıcılık ve tezahür telkini. Cinsel enerjinizi yaratıma dönüştürme amacınız varsa, bu telkin bilinçaltınızı sınırsız yaratıcılık potansiyelinizi açığa çıkarmaya ve arzularınızı hızla tezahür ettirmeye programlar. Bu telkinler, özel frekanslarla birleştirilerek bilinçaltınızın en açık olduğu anlarda maksimum etkiyi sağlamak üzere hazırlandı. Onları düzenli olarak dinleyerek Kundalini yolculuğunuzda önemli bir destek bulabilir ve hayatınızdaki dönüşümü hızlandırabilirsiniz.
Sevgili Evrenin Yansıması ailesi, bugünkü derinlemesine yolculuğumuzun sonuna geldik. Kundalini enerjisi sadece kadim bir öğreti değil, her birimizin içinde uyuyan, sınırsız bir dönüştürücü güçtür. Cinsel enerjinizi bilinçli bir şekilde dönüştürmeyi öğrenmek, sadece bireysel yaşamınızı değil, tüm gezegenin bilincini yükseltmeye yardımcı olacak güçlü bir adımdır. Unutmayın, her şey sizin içinizde, omuriliğinizin tabanında uyuyan o muazzam potansiyelde saklı. Bu enerjiyi uyandırmak, dengelemek ve onu en yüksek hayrınıza kullanmak sizin elinizde. Bu süreçte doğru bilgi, farkındalık ve pratik çok önemlidir. Kendi içsel gücünüzü keşfettiğiniz, dönüştürücü kundalini enerjisiyle uyumlandığınız ve arzuladığınız her şeyi hayatınıza çektiğiniz bolluk ve huzur dolu bir yaşam dileğiyle.
Bu yolculukta size destek olacak özel bilinçaltı telkinlerimize ulaşmak için videonun açıklama kısmındaki Shopier mağaza linkimizi ziyaret etmeyi unutmayın. Bir sonraki bölümde yepyeni ve ilham verici bir konuyla tekrar buluşmak üzere. Sevgiyle ve bilinçle kalın, hoşça kalın.